Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber minişler saklambaç oynuyor. Oynuyoruz. İyi seyirler. Ay ay ay. Ay ben giremeyeceğim diye çok korktum. Ay arkadaşlar çok yoruldum gerçekten. Şurada biraz dinlenmek istiyorum. Ay çok yorucu bir gündü benim için. Ay sen kimsin? Sen de kimsin? <laughs> Arkadaşlar yeni biri geldi ama bunu ben tanımıyorum. Benim ismim Morlişko. Çünkü ben morum. Morlişko'yum. Ben uzak diyarlardan geldim buraya. Burada çalışıyorum. Galiba biraz kulak misafiri oldum da. Ay önüme döneyim bir. Çok hareketli bir hayvanım. Ee, ben de sizinle beraber oynayabilir miyim acaba? Lütfen. Arkadaşıma bir sormam gerekiyor. Kahve, kahve. Geldim. Ay, ayağıma bir şey dolandı. Of. Heh, çok şükür kurtuldum bu şeyde. Geldim, ne oldu? Ay arkadaşım biri bizle oyun oynamak istiyor. Ha? O da kim? O da kim? O da kim? İşte benim. Ay korktum. Benim, benim, benim. Ben de sizinle oynamak istiyorum. Biz bir arkadaşımızla görüşelim. Pis, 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 pis. Acaba bunlar ne konuşuyor arkadaşlar? Ben de influencer ve YouTuber'ım. Ve çok tatlı bir morlişkoyum. Baksana arkadaşım değişik değişik hareketler yapıyor. Bir anlam veremedim. Bence oyunu alalım. Bir şey olmaz zaten. Onu ebe falan yaparız. Hmm, çok mantıklı. Hadi o ebe olsun o zaman. Morivitipo. Ay ne Morivitipo'su ya. Onun ismi Morlişko. Morlişko. Morlişko gel buraya. Geldim, geldim. Beni özlemiştiniz. Duyduğuma göre ben bir morlişkoyum. Morlişkoyum, morlişkoyum. Hareket etmeyi severim. Hadi oynayalım o zaman. Kim ebe olacak? Ben genellikle ebe olmayı sevmiyorum da. Morlişko, bugün ebe sen olacaksın. Diğer oyunlar için bakarız. Tamam o zaman. Şu çileğin orada ben sayıyorum. Kaça kadar sayayım? otuza kadar say Morlişko. Tamam ben şuradan sayıyorum. Bir saniye. Ay beni düşürdün.
Sayıyorum. Ay, bu sefer de ben düştüm. Biraz yorulmuşum galiba. otuza kadar sayacağım şurada. Süre başlasın. Ay arkadaşım, nereye saklansak? Beni takip et. Şu suyun arkasına saklansak hem onu da görebiliriz. O bizi göremez bence. Şu, ay beni düşürdün arkadaşım. Ama burada çok açıktayız sanki. Ay şurada devam edelim. yirmi dokuz, otuz. Hmm. Neredesiniz? Sizi bulacağım. Ben Morlişko'yum. Hemen bulurum. Şu çileğin arkasına bakayım. Orada yok. Na na na, na na na, na na na, na na na. Hadi gel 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 gel. Ay ne oldu? Bir ayağıma çelme takıldı. Aa, Morlişko. Ebe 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 ebe. Of, olamaz. Yine mi ben ebeyim şimdi? <laughs> Morlişko yine ebe sensin. Şimdi tamam, ben ebe olurum ama eğer siz ebe olursanız size büyük bir cezam var. Cezamın ne olduğunu söylemeyeceğim. Arkadaşım ya bize kötü bir şey yaparsa? Yok ya, ben çok zannetmiyorum. Hadi o zaman bir daha say Morlişko. otuza kadar sayacaksın. Hmm, bu sefer şuraya saymak istiyorum. Buradan onları sanki daha net izleyebilirim. otuz, yirmi dokuz. Arkadaşım bu sefer daha güzel bir yere saklanmamız gerekiyor. Beni takip et. Hmm. Şu kalemlik var bak şurada. Buraya saklanalım gel. Saklan saklan, şu kalem tıraşını yukarı koyayım. Burada bence bizi göremez. Bence de. Ay, baksana buradan da görünmüyor. Morlişko. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe acaba neredesiniz? Geliyorum. Geliyorum. Ay, ben biraz korkmaya başladım. Geliyorum. Neredesiniz? Neredesiniz? Ay, biraz korkuyorum. Arkadaşım bu değişik değişik hareketler yapıyor. Neredesiniz?
Hmm. Şimdi sizi bulacağım. Na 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 na. Na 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 na. Koş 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 koş. Hmm, öbür arkadaşım ebeleyemeyecek. Sobe. Of, yine yetişemedim. Neyse arkadaşlar, siz kazandınız. O zaman gelin size şöyle güzel bir kalem hediye edeyim. Hmm, hangi kalem hediye etsem? Bu kalemi hediye etmek istiyorum size arkadaşlar. Buyurun. Ya bu kalem çok tatlı. Çok tatlı gerçekten. Morlişko, teşekkür ederiz. Rica ederim arkadaşlar. Eğer kazanamasaydınız size çok büyük bir cezam verdim. Teşekkür ederiz Morlişko. Rica ederim. Beni arkadaş olarak kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Ay, beni niye düşürdün kahve, özür dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.